Evet, merhabalar. Ben Doktor Murat Aydın. EMOT Plus Hastanesi Omurga Sağlığı Merkezi'nde beyin cerrahı uzmanı olarak çalışmaktayım. Skolyoz karşıdan bakıldığında omurganın yanlara doğru on dereceden fazla eğriliğidir. Bu eğrilik genellikle C şeklinde veya S şeklinde olabilir. Skolyozların büyük bir bölümünün nedeni bilinmemektedir. Buna idiopatik skolyoz diyoruz. Bunun dışında çeşitli nöromusküler hastalıklar, doğumsal kemik anomalileri ve semptomik durumlarda da e, skolyoz görülmektedir. Skolyozun e, erken dönemde aslında belirtisi çok e, fazla görülmez. E, ama eğrilik ilerledikçe e, omuzlar arasındaki yükseklik farkı, bel oyuklarındaki farklılıklar, e, sırtta görünen kamburluk e, bizi skolyoz konusunda uyarmalı. E, skolyozun teşhisi tüm hastalıklarda olduğu gibi fizik muayeneyle başlar. E, daha sonra röntgen e, incelemeleri yapılır. Bunların içinde sabit görüntülemeler ve eğilmeli grafiler e, içermektedir. E, daha sonra e, omurga kanalının içinde skolyoza neden olabilecek patolojileri bulabilmek için de e, tüm omurga M R'ı çekilir e, ve bunların ışığında tedavi planlanmaya başlar. Skolyozun tedavisinde planlama hastanın yaşına, eğriliğin derecesine ve hastanın sağlık durumuna göre değişmektedir. E, tedavi seçenekleri arasında takip, fizik tedavi, korse uygulamaları ve cerrahi tedaviler sayılabilir. Ama her şeyden önce e, düzenli takip, erken tanıda ve e, erken tedavi planlamada bize çok yardımcı olmaktadır. Genellikle e, on yirmi beş derece arası e, hastalarda egzersiz, yirmi yirmi beş kırk beş derece arası egzersiz artı korse ve kırk beş derecenin üstünde de genellikle cerrahi tedavi uygulanmaktadır. Ee, cerrahi dışı tedaviler, yani fizik tedavi modaliteleri ve korse genellikle eğriliği durdurmaya, e, cerrahi tedaviler ise e, eğriliği düzeltmeye ve geriletmeye yöneliktir. Skolyoz fiziksel görünümün dışında e, psikososyal etkileri de olan bir e, durumdur aslında. Bu durum bireyin günlük yaşam aktivitelerini, hareketliliğini, sportif aktiviteleri ve kendine olan güvenini etkilemektedir. Ancak e, doğru ekiple doğru yapılacak tedaviler ışığında e, skolyoz hastaları da normal bireyler gibi hayatlarına devam edebilmektedir. Skolyoz tanısı alan tüm hastaların e, bu konuda uzmanlaşmış bir ekipten yardım almaları önemlidir. E, bu ekibin içinde bir ortopedi uzmanı, beyin cerrahı uzmanı, fizik tedavi uzmanı, e, fizyoterapist, psikolog e, bulunmalıdır. Böyle bir ekibin yardımıyla bu hastalıkla başa çıkmak çok daha kolay olacaktır. Erken tanı tıbbın tüm alanlarında olduğu gibi e, skolyozda da oldukça önemli. E, bu durumda ebeveynlere e, aslında şu düşüyor. Bu çocuklar genellikle ergenlik çağında olan çocuklar. E, kız çocukları anneleri, e, erkek çocukları ise babaları iç çamaşırı veya mayoyla e, kabaca uzaktan çocuğu rahatsız etmeden değerlendirmeleri aslında yeterli. E, omuz yüksekliklerinde bir dengesizlik olup olmadığı, sırtında bir, özellikle öne eğilmede sırtında bir kamburluk veya çıkıntı olup olmadığı, bel oyuklarının eşit olup olmadığını e, değerlendirmeleri ve bunların e, anormal olduğunda bir uzmana başvurmaları e, yeterli olacaktır.